Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben size vinegret salatası hazırlayacağım. Salatamıza lazım olan malzemeler: 3-4 adet havuç, 1 adet patates, 3 adet kırmızı pancar, lahana turşusu, salatalık turşusu, yarım demet maydanoz, 1 su bardağı barbunya, 1 çay bardağı zeytinyağı, tuz, karabiber, pul biber. Ben bir gün önceden akşamdan ıslattığım barbunyalarımı tencereye koyup haşlayayım. Evet, barbunyamızı haşlamaya bıraktım. Şimdi havuç ve patatesimizi tenceremize koyalım. Ve pancarlarımızı tencereye koyup, ben pancarları ayrı koyuyorum. Havuçla patatesin yanına koymuyorum. Çünkü renkleri birbirine karışmasın diye. Üzerlerine su alıp şimdi bunları da ocağın üstüne koyup haşlayalım. Evet, barbunyamız, patatesimiz, havucumuz, pancarımız haşlandı. Şimdi pancarımızın, havucun, bir de patatesin kabuklarını soyalım. Evet, sebzelerimizin kabuklarını soydum. Şimdi onları küp küp doğrayalım. Benim patatesim büyük olduğu için ben bir adet götürdüm. Küçük boy patates olursa iki adet götürmek olur. Yani salataya katmak olur. Evet, patateslerimi küp küp doğradım. Şimdi pancarı doğrayacağım.
Bu çok güzel, faydalı, bol vitaminli bir salat olacak. Lezzetine doyulmaz. Evet, pancarımızı da doğradım. Şimdi sıra havuçlarda. Evet, havuçları da doğradı. Şimdi turşu salatalığımızı doğrayacağım. Evet, salatalık turşumuzu da doğradım. Şimdi lahana turşusunu ekleyeceğim. Lahana turşusu kendimin yaptığım, bir daha önceki videolarımda çekmiştim. Size lahana turşusu hazırlamıştım. O turşudan da çok güzel olmuş. Size de denemenizi tavsiye ederim.
Çok güzel turşum alınmış. Lezzetli olmuş. Şimdi de hemen aynı turşudan kullanıyorum. Kendim yaptım evde. Size de videosunu çekip göndermiştim. Eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi maydanozlarımı doğruyorum. Evet, maydanozları da doğradım. Şimdi haşlanmış barbunyamızı ekleyeceğim üstlerine salatamızın. Ve son olarak zeytinyağımızı, baharatlarımızı, pul biber, karabiber. Ben baharatların ölçüsünü söylemiyorum. Damak zevkinize göre katabilirsiniz. Tuz eklerken biraz dikkatli olabiliriz. Çünkü lahana turşusuyla içerisinde turşu salatalık var. Ona göre tuz ölçüsünü tadına bakarak koyun. Birden çok koymayın. Ve salatamızı karıştıralım. Bu salata çok güzel bir salata oluyor. Bol sebzeli, bol vitaminli. Yani sebze yemeyenler bile yemek istiyor. Şekli, görüntüsü o kadar güzel renkli oluyor ki. Yani hem de protein de var terkibinde. Barbunya, kırmızı pancar. Kırmızı pancar kana çok faydası var. Kanı artırıyor. Hem de bu koronavirüsten de çok koruyor. Pancarı özellikle salatalarda hem de böylesine de yemesini doktorlar, bilim insanları tavsiye ediyor. Ben sağlığa çok dikkat ederim. Çok böyle Severim faydalı şeyleri kullanmayı, yemeyi. Size de elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum. Evet, vinegret salatamız hazır. Ve son olarak kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.